X yakınsak ve Y ıraksak mercek olmak üzere X ve Y merceklerin odak uzaklıklarının oranını bulalım. Öncelikle X merceğinden başlayalım. Y merceğinin olmadığını düşünelim. I ışını buradan başlamış. Bu şekilde devam etmiş. X'e çarpmış. Yolu bu şekilde. Y'yi görmezden gelirsek şu şekilde I ışını devam etmesi gerekir. Şu uzunluk 4 birim. Şu uzunluk da 4 birim. Böyle bir eşitlik söz konusuysa o halde I ışının başlangıç noktası 2fx olarak düşünülebilir. X merceğinin odağın iki katından atılan ışın bu şekilde bir görüntü ortaya çıkarır. 2fx 4 birim ise X merceğinin odak uzaklığı 2 birim olarak elde edilir. Şimdi de Y ıraksak merceğine bakalım. I ışını bu şekilde gelmiş. Daha sonra da paralel devam etmiş. O halde şu nokta nokta ile hedeflediğim nokta bu Y ıraksak merceğinin odağı olmalı. Odağı hedeflerseniz paralel gider. Paralel gelen ışın da odağı hedefleyerek Y merceğinden saçılması gerekir. Yani şöyle şu Y ıraksak merceği olsun. Paralel bir ışın geldiğinde odağı hedefleyerek saçılması gerekir. O halde bu nokta, şu nokta F, Y olarak söylenebilir. Bu uzunlukta Y merceğini baz alarak hesaplanan uzunluk 2 birimdir. F, Y'yi de 2 birim olarak elde ederiz. O halde bu odakların oranı 1 olarak elde edilir. Bu soruda dikkat edilmesi gereken noktalar: bir kere ince kenarlı mercek. İnce kenarlı mercekte 2F'ten atılan ışın merceğe çarptıktan sonra yine 2F uzağından kırılır. Daha sonra bir kalın kenarlı merceğimiz var. Kalın kenarlı mercekte gelen ışın eğer ıraksak merceğin odağını hedefliyorsa paralel gider. Tam tersine paralel geliyorsa da odağı hedefleyerek saçıldığını hatırlamamız gerekir.